Korkuteli'nde ihtiyaç sahiplerine yönelik çalışmalarıyla bilinen Bir Umut Gönüllüleri her geçen gün yeni bir hayra imza atmaya devam ediyor. Gülsüm Kabadayı ve oğlu Tunahan Ağar öncülüğünde yürütülen gönüllü faaliyetler bu kez okul heyecanı yaşayan çocukların yüzünü güldürdü. Okulların açılmasıyla birlikte ihtiyaç sahibi öğrencilerin ayakkabı ihtiyacını karşılamak için harekete geçen Bir Umut Gönüllüleri elli öğrenciye yeni ayakkabı hediye etti. Çalışma, Korkuteli Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Hasan Can Caran'ın destekleriyle gerçekleştirildi. İlçenin yerel esnaflarından Asel Ayakkabı'da kampanyaya katkı sundu. Bir Umut Gönüllüleri adına açıklama yapan Gülsüm Kabadayı, çocuklarımızın okul yolunda ihtiyaçlarını karşılamak bizler için büyük mutluluk. elli evladımızın ayakkabılarını Hasan Can Caran Başkanımızın desteğiyle aldık. Ailelerimiz adına başkanımıza ve ilçe esnafımız Asel Ayakkabı'ya teşekkür ederiz. Bir çocuğun mutluluğu hepimizin mutluluğudur, dedi. Hasan Can Caran ise eğitime ve çocuklara destek vermekten duyduğu memnuniyeti dile getirerek, geleceğimizin teminatı olan evlatlarımız için yapılan her katkı, yarınlara yapılan en değerli yatırımdır. Bu tür çalışmalara her zaman destek olmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı.